Cemile, bu iş için erken değil mi?
Adnan Bey'le Bihter Hanım yok diye bir an önce başlayayım dedim.
Ya biz de uyku uyuyoruz herhalde.
Affedersiniz. Bitti zaten.
Bırak bırak, devam et. Kalktım artık.
Günaydın.
Ha, dur. Yemeği koyayım da ateşe. Ben de senden çarşıya geleyim.
Ya öyle her dükkanda bir saat oyalanmak yok ama.
Tamam tamam.
Günaydın herkese.
Günaydın.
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 Çay alabilir miyim Şayeste Hanım?
Tabii.
Yukarıda sofra hazır.
Ben de burada yiyeyim de Bihter Hanım'dan azar işitmeyeyim. Ben evde yokken etrafa yayılıyorsun falan der. Ne mi lazım?
Amma yaptınız canım sizde.
Der mi der vallahi.
Amcanız böyle şakalar yaptığınızı duysa çok üzülür Behlül.
Behlül Bey sana söylüyorum, şayeste sen anla. Karışma ya her lafa, karışma.
Aman tartışma çıkmasın lütfen. <laughs> Nereye gittiler sabah sabah?
Bilmem. Adnan Bey çok erken çıktı. Ha, Bihter Hanım da giderken bir şey söylemedi.
Adnan Bey kabristana gitmiştir belki.
Kim bilir? Aa, Firdevs Hanım geldi.
Bu saatte.
Ha.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ben karşılarım.
Rüyasında görmüş galiba. E ama öyle.
Aman efendim, ben de bu sabah güneşi neden bu kadar parlıyor diyordum. Meğerse Firdevs Hanım'ın ışığıymış.
Behlül.
Günaydın.
Günaydın. Sen okulda kalıyorsun diye biliyordum.
Dün geldim, gidecektim ama içimden bir ses gitme Behlül, sabah çok güzel biriyle karşılaşacaksın diye tutturdu.
Bak şimdi.
<laughs> Ve o sesi dinlediğime çok memnun oldum.
Ben de seni gördüğüme çok memnun oldum.
Günaydın Firdevs Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bihterler uyandı mı?
Uyanmışlar da çıkmışlar bile.
Sabah yürüyüşü mü?
Amcamın kabristan ziyaretine gittiği tahmin ediliyor. Bihter Hanım'ı bilmiyoruz.
Aa, o da oradadır kesin.
Arayıp geldiğinizi haber verelim.
Gerek yok, beklerim ben.
Hayır, gecikmesinler diye.
Gerek yok. Ben Behlül'le sohbet ederim rahat rahat.
Memnuniyetle.
Kahvaltı ettiniz mi?
Evet ama kahve içerim.
Hemen söylüyorum.
Çok erken geldim diye rahatsız oldu galiba.
O kadar derken değil canım.
Peyker de galeriye gitmiş. Sıkıldım, attım kendimi dışarı.
<laughs> İyi yaptınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.